Kolay.
İkinci el telefon mu satıyorsunuz siz?
Evet. Ama parça niyetli. Bunlar arızalı. Yani parçalarını kullanabilirsiniz. İçinden şarj soketini, kulaklığını.
Nereden alıyorsunuz bu malzemeleri?
Buradan alıyoruz pazarda. Yani şunun soketini isterseniz mesela kullanabilirsiniz abi. Şunu da kullanabilirsiniz.
Peki size uyarı geldi mi daha öncesinde?
Yok abi.
Nasıl gelmedi?
Yani uyarı derken abi.
Burada satış yapmanızla alakalı.
He şöyle e, normal şartlarda abi şey değil yani e, böyle mesela sattığın zaman
Biz sana şöyle bir tane hediye verelim.
ne abi bu?
<laughs> Bak, içine bak.
<laughs> Söyle ya. Ya ben kabul edemem bir şeysi. Parası kabul edemem.
Bak.
Hediye abi zaten.
Ya abi ya.
Ha.
Hediye hediye bizden. Sen burada emek veriyorsun.
Vallahi.
Ne satıyorsunuz abla?
İç çamaşırı ne istiyorsanız. Zabıta bırakıyor işte bakalım şimdi.
Zabıta bırakmıyor mu?
Yok. Elimizden iki kere çamaşırını aldı götürdüler.
Biz ne iş yapıyoruz peki?
Bilmiyorum ki kurban olan. Bir şey söylemeyeyim yani, yanlış bir şey yaptığınızı bilmiyorum.
Abla biz görevliyiz. Öyle söyleyeyim.
O kurban olan nerede görevlisi?
Biz biz de e, mecburen ceza yazmamız gerekiyor.
Belediyede mi? Şimdi mi?
Maalesef.
Gerçekten.
dokuz yüz lira yazacağız gerçekten.
Yapma kurban olan.
Ya biz görevimizi yapıyoruz abla vallahi. Hani biz bizim elimizde olan bir şey değil.
Yeni geldik zaten. Ha, toplayayım tekrar.
Tekrar toplayacak mısınız?
He, toplayayım yavrum. Toplayayım kurban olan. Ya yapmayın ya, beni korkutmayın. Var etmeyin olur.
Tamam. Yo yo.
Yanlış.
Tamam abla, merak etme.
Tamam.
Oğlum krizi çekmiş diyemiyor.
Tamam. Tamam abla.
Zaten Ramazan'ı yirmi satan krizi geçirdim.
Size böyle şey mi abla? Geliyorlar ne diyorlar?
Toplayın satmayın diyorlar.
Hep böyle mi yapıyorlar?
He, hep böyle yapıyor.
Şuna biz ufak ufak hediyeler yaptık abla. Sen bakarsın.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ama yanlış bir şey yapmıyorsunuz değil mi?
Yok yok.
Bana yanlış bir şey, yanlış bir şey yapmayın değil
Yok. Yok yok.
Yok abla yok.
mi ya?
Yok yok abla.
Hediye vermek için sürpriz yaptık.
Hediye vermek için size sürpriz yaptık yazıyor.
Tamam, öyle bir şey olur da yanlış bir şey olur belki de.
Yok bak içinde de bu var, böyle sürpriz. Bunu size biz hiçbir şey almadan karşılıksız veriyoruz.
Tamam. Yanlış bir şey yazma, şey etmez.
Yok. Bak abla.
Yok yok yok.
Öyle geliyorum, zabıta geliyor, malları alıp gidiyor, korkuyorum.
A hı hı.
E mecbur geliyorsun. Damadım işsiz, kiracılar, çocuklar. Yani olursa karnımız doyuyor, onlar da doyarsa. Gün oluyor şuradan otuz lirayla geri, yirmi iki lirayla gittiğim de oldu yani.
Vay be.
Bugün kaç paran oldu abla?
Bugün bir tane sattım on lira.
Peki bugün akşama kadar kaç para kazanacaksın abla sen? Toplam.
Kaç lira kazanacağım?
Kaba taslak söyle.
Geçen hafta da geldim, bir gün yirmi iki lirayla gittim, bir gün geldim kırk beş lira aldım. Bu üçüncü gelişim, artık bilmiyorum Allah ne kısmet ederse.
Yani hep böyle günlük en fazla yirmi.
Yüz olmuyor yani, yüzü hiç tamamlamadım yani.
Abla o zaman ben sana şöyle bir
Vallahi ben bırakıp giderim bugün, daha beklemem ya.
Bugün bekleme o zaman sen bak.
Allah ne muradım varsa versin ya.
Şöyle bir sürpriz sana.
Allah'ım bütün ölmüşlerin yeri mekanı cennet
Buyur
O da bir
olsun.
ablacığım.
sürpriz yapacak. Onun da içini açın bakın abla.
Buyurun.
Ay ben ne yapayım, ağlarım ya.
<laughs> Ne demek abla?
Ablacığım ya. Siz çok emek veriyorsunuz. Biz görüyoruz yani.
Allah razı olsun.
Ne demek abla? Çok sağ ol.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.
Ne demek? Allah razı olsun.
Rabbim sizi kazadan beladan korusun oğlum.
Allah razı olsun.
Adın neydi?
Çok sağ ol. İbrahim benim. Emirhan o da.
İbrahim. Emirhan. Emirhan yüzü nurlu zaten.
<laughs> O çok.
O kötü insana benzemiyor.
Evet.
Elinde size bir şey gelirse bize yardım edin. Zabıtalar bırakmıyor biz burada bir şeyler satalım.
Abla,
Hiçbir yerde bırakmıyorlar. Şimdi geldim bütün eşyaları toplayıp götürür.
bir tane dokuz yüz dokuz lira bir ceza zarfı verdik.
Hep
Ne diye ceza kesip? Size bir şey istemiyorum ki ben.
Abla ben sana şöyle bir şey vereyim.
İçinde ceza, onu ödemek durumundasınız.
Bir.
Ne cezası bu?
Bakın. Çıkarın. Çıkarın bir abla.
Bu ne peki?
O ceza işte. Biz size böyle bir ceza vermek istedik.
E bu ceza değil size, bana ceza verdin de ceza işi değil.
<laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim de.
Sürpriz yaptık biz size.
Burada kim yapıyor bu işi?
Ya?
Peki size uyarı geldi mi burada?
Yok, gelmedi kardeşim. Bir şey bilmiyorum.
Uyarı gelmedi mi size?
Yok, vallahi yok.
Burada peki satış oluyor mu?
Yok ya.
yüz paket maske satılıyormuş diye bize haber geldi de.
Ne zaman geldin?
Enteresan ya.
Ben daha ilk defa geliyorum.
Yok kardeşim yok.
Evet abi, bir tane sattım. Ha bak torba orada.
Ha?
Tek bir tane mi sattın abi?
Evet.
Evet.
Yani bize bunlardan günde yüz paket falan satıyor diye ihbar geldi de.
O ne oluyor onlar şimdi, ben sizi
Bunlar şimdi
Me- mecburen mecburen vermemiz gerekiyor bizim.
anlamadım yani. Bizim yaptığımız bir şey.
birer tane size vermemiz gerekiyor.
Tamam. Ver.
Ne yazıyor abi orada?
Vermek için sürpriz ya.
Hediye vermek için sürpriz yaptım.
Evet, hediye de içinde abi. Biz size ufak bir şaka yaptık yani.
Tamam. Tamam, nereden geldi?
He?
Nereden geldi?
Allah
Tamam.
Biz bir yerden gelmiyoruz abi. Size sürpriz yaptık sadece.
Nereden geliyor ama bilelim mi yani?
ya hakkınızı helal edin.
<laughs> Biz evimizden geliyoruz abi.
Biz size böyle bir şey yapalım dedik abi.
Ne güzel. Ya.
Allah Allah.
Mahsusdan.
<laughs>
Sizin kötü durumda kalmanızı ya da böyle size zarar vermek için gelmedik. Sadece size insanların nasıl davrandığını öğrenmek için biz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ama çok kötü davranıyorsun. Elimizden iki kere aldılar eşyamı vermediler. Gidemedim. Ne Kartal depoya nasıl gidem ala? Ama çok tatlı bir çocuksun. Yüzünüz de belli yani ikinizin de.
Allah Allah razı
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun.
Allah ne muradınız varsa versin.
Öyle.
Peki biz size ceza kesseydik çok mu kötü olurdu?
Olurdu tabii ya.
Biz şimdi ilk önce böyle orada şey gibi gezdik, gördünüz mü? Zabıta sandılar bizi hep. Göre...
Ben de öyle sandım da. Evet.
Öyle sandınız, korktunuz değil mi abla?
Korktum, toplayacaktım hemen. Ama yüzün, ben ne bileyim bir de böyle gülüyor ya bu yavrum.
Evet.
Ondan dedim ki bunlar iyi insanlar, bunlar zarar gelmez dedim. Kötülük yapan yüzünden belli oluyor çünkü ya.
Değil mi abla?
Aynen.
Telefon numaran var mı?
Var.
Biz sana sonra bir şeye böyle zor durumda kaldığında ya da bir zabıta senin eşyalarını aldığında bizi ara, biz sana onun parasını vereceğiz bundan sonra. Zabıta aldığı zaman sen bizi ara.
Biz hak etmedik ama biz de.
Ha?
Hak etmedik siz bize verdik için ama.
Hak ettiniz. Siz burada altmış beş yaşında burada bu kadar eşya ile burada çalışıyorsanız bunun elli katı o kadar yoldan geliyorsunuz.
Ümraniye'de geliyorum ha. Bize de biraz yardım etsinler. Yani bırak, bıraksın da birkaç parça satalım yani.
Doğru.
Bana maaş bile bağlamadı. Ben gittim, benim bir hiçbir şeyim de yok. Maaş da bağlamadı. Ben de onunla o konuda da hiç yardım, bir şey bilemedim.
Abla, size ben bir tane daha sürpriz yapayım mı?
He. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu da sizin olsun.
Hadi
Görüşmek üzere
İki
sağ olun.
teyzeciğim.
tane ceza oldu size.
<laughs> Aslında bizim görevimiz insanları mutlu etmek, hani iyilik yapmak, bunu da diğer insanlara aşılamak. Yani şimdi biz size iyilik yaptık ya, yoldan geçen birisi gelecek size iyilik yapacak. Biz bunu ha biz bunu sağlamak amacıyla.
Herkes yapsın diye. Böyle satıyor mesela. Biz dedik ya abi yüz tane satıyor. Mahsus'tan yüz tane dedik. Aslında bir tane iki tane satmış.
Hı hı.
Biz de insanlara diyoruz ki burada sizin gördüğünüz gibi bu abi yüz tane satmıyor. Bir tane satıyor. Gelin siz de alışveriş yapın demek istiyoruz.
Anladım, anladım.
Maksadımız farkındalık yaratmak.